Merhaba hanımlar. Şimdi size cevizle yüz cilt beyazlatma yapacağım. Cevizi ıslatıyor. Böyle bir gün kapatıyor. Bir gün bekletiyor. Ama ben size hazır yaptığımdan göstereceğim şimdi. Benim hazır bir gün evvelden yaptığım var. Cevizin suyu. Ben pamukla mamukla yapmıyorum. Ben doğal yapıyorum. Kendi elimle böyle elimde deneyeceğim şimdi. Elimde göstereceğim size. Böyle. Tabii ki bunu yüzünüze sürüyorsunuz, elinize sürüyorsunuz. Doğal hiçbir şey yok. Sadece cevizin ıslatıyorsunuz, içinin suyu. Sadece ceviz suyu. Başka bir şey yapmıyorum. Ama çok güzel sonuç alıyorum. Çok güzel beyazlatıyor. Tabii bu cildi de beyazlatıyor, nemlendiriyor. Tabii çok yakından gösteremiyorum şu an. Ama emin olun çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Ben kendim cildime her zaman kullanıyorum. Şey, doğal. Bir de bu elime bakın. Bir de buna bakın. Memnun kalacağınızdan eminim. Teşekkür ederim. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.